İçinde oksimetazolin olan spreyler, yani sizin o burnunuzu açmak için kullandığınız spreylerin etki mekanizması burun damarlarını daraltaraktır. Yani konkalara giden, burun mukozasına giden damarlar o sprey sayesinde daralır. Dolaşım bozulur. Dolaşım bozulduğu için de o alan küçülür. Dolayısıyla rahat nefes almaya başlarsınız. Biz o spreyleri akut durumlarda, akut enfeksiyonlarda, sinüzitte zaman zaman kullanıyoruz. Ancak uzun süre kullanımda o dolaşım sürekli bozulacağı için mukozada hasar oluşur. Mukoza hasarı oluştuğu zaman da, orada beslenme bozukluğu oluştuğu zaman da burnun içerisinde atrofik rinit oluşur. Burun mukozası içerisinde kabuklanmalar oluşur. Vücut bir kısır döngüne girer. Sıkarsınız açılır, açılır, daha çabuk tıkanır. Daha çok tıkandığı için tekrar sıkarsınız. Ayrıca bu spreyleri uzun süre kullanmanın da damar kalp sağlığı açısından da yan etkileri var. Çarpıntı yapar, tansiyonunuzu yükseltir, prostatınızı etkiler.